Ha, Nazan Hanım. Bak az kalsın unutuyordum. Yapmam gereken çok önemli bir şey var. Bu ikimiz için de önemli canım. Ha. Sen gel de şöyle bir tutuver ucundan, gel. Nazan Hanım.
Ne yapıyorsun sen?
Önce bu anı bir belgeleyelim. Bunca emeğin, çabanın bir garanti belgesi olsun değil mi ama? Evet. Ya sen şimdi oradan çekemezsin. Gel sen ayak ucundan tut, ben oradan taşıyayım. Gel. Heh. Hadi bakalım. Hop. Amma da ağırmış canım bu adam. Nazan Hanım, sen de gel de şöyle bir ucundan tutuver artık.
Hayata dokunmam ben, hayata dokunmam. Beni nelere bulaştırdın, Allah belanı versin pislik.
Hayatını kurtarmak için ter döken adama bir de çemkir. Ah! Kıpırdadı mı lan bu?
Nazan Hanım, sen git istersen. Yani şimdi çocuklar uyanıp da ortalığı birbirine katmasın. Bundan sonrasını ben hallederim. Pis iş zaten.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Yaşıyor musun lan sen? Yaşıyorsun. Lan yapılır mı bu be? Tam tezgah kurmuşum. Para musluktan akan su gibi akacak. Şu yaptığın şeye bak. Neyse.